Merhaba arkadaşlar, tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Ben Zamanı Kıran Adam. Bugün sizlerle bir Wild Rift videosu ile tekrardan beraberiz. Ara ara Wild Rift videoları, ara ara böyle P E S iki bin yirmi bir gibi videolar atıp da ee, Call of Duty'ye geri dönmeyi seviyorum. O yüzden dolayı da baktım ki Wild Rift'in videoları ve P E S iki bin yirmi birin videoları biraz az kanalda. Olabildiğince biraz daha bunlara ağırlık vereceğim bugünlerde diye düşünüyorum. Hızlı bir şekilde şurada görevler diyor, iddia iddia diyor. Onları hemen alalım iki dakika. Hop aldık. Gel gidelim. Oyna diyelim. Bugünkü ilk videomuz, yani bugünkü ilk maçımız olacak Wild Rift'te. Gümüş ikideyiz zaten, en son kaldığımız yerdeyiz. Ee, hemen hızlı bir şekilde şunu değiştireyim. Nerede oynayalım ya? Orada çok oynadık. Üstte mi oynasak acaba? Şöyle yapayım mı? Üst. Ortada oynadık en son maçımızda Wild Rift'te. Üst dedik. Orman diyelim. Orta diyelim. İkili diyelim. Böyle bir değişiklik yapalım. Bugün bunları koyalım sıraya. A D carry oynamayalım bugün. A D carry. Adından da belli, taşıyıcı bile. Uykum geldi. Gece geç saatler oldu. Videoları zaten bir gün öncesinde çekiyorum size. Bazen bu sabahın beşi bile olabiliyor yani, bugün olduğu gibi. Evet hadi. Bul artık oyunu da pek fazla zaman kaybetmeyelim. Oyunumuza girelim. on dokuz yirmi dakikada bitirelim inşallah. De haydi be, kırk beş saniye oldu ha. Saat sabahın beşe yirmi geçiyor bu arada. Şu an. Arkadaşlar bu arada videoları izliyorsanız, eğer konuşmalarımı da duyuyorsanız şu anda olduğu gibi, ya lütfen kanala abone olun. Kanalın abone sayısı gerçekten çok az şu anda. Yani bu kanalda şu anda yetmişi geçkin, yetmiş iki, yetmiş üç, belki yetmiş beşi geçkin video var. Bakmadım en son kaçtı. O kadar koridordan gitti, dördüncü seçim olarak bana neyi verdi? İkili koridoru verdi. Tebrik ederim. Ne oynayalım? Tristan'a mı oynayalım? Bir bakalım bir karşı taraf ne seçecek, onu görelim, ona göre oynarız. Hadi karşı taraf ilk gelecek sıra. Lux geldi. Lux sabitliyor yok. Miss Fortune geldi.
Karşımıza Miss Fortune geldi. A D Carry, A D Carry Miss Fortune ve Lux'la kapışacağız. Miss Fortune'a Miss Fortune da Mundo. Hmm. JHİN mi yapalım? Bilemedim. JHİN mi yapayım, Ashe mi? Tristana mı? Hadi JHİN yapalım ya.
Vahşetin ortasında şafak vakti açan bir çiçek gibi ışıltıyorum.
JHİN candır. Şöyle bir değiştireyim dizilimini. Zırh delme alayım. Aslına bakarsan saldırı hızı pek fazla işime yaramıyor benim. Ee, kendi ürünümle girseydim daha iyiydi ama olsun. Eni var herhalde benim yanımda destek. Yoksa mid mi oynayacak? Mundo gelecek herhalde. Mundo mu gelecek? Mundo topta da oynayabilir. Yani botta mı topta mı artık neyse işte Baron koridorunda da oynayabilir diye düşünüyorum. Eni gelir diye tahmin ediyorum ya. Eni de iyidir. Hele hele bir de oynamayı becerebilen bir biri ise, en iyi, iyi oynuyorsa karşı taraf çok kırılgan. Lux'la e, Miss Fortune ama Lux'a dikkat etmek lazım. Kastırmamak lazım. Bir de Lux'un sabitleyicisi var. O kötü. O sabitleyince canımı sıkıyor iyice. Umarım canımızı sıkmaz.
Haritanın simetrik tarafındasın. Koridorların yerleri değişti. Wild Rift'e hoş geldin.
Kritik vuruşu açalım biz ilk başta. Evet, Eni geliyor bize.
Nihayet gösteri başlıyor.
Ses ne durumda? İyi.
Minyonlar harekete geçti.
Ses iyi ya. Bu, bu ses iyidir herhalde. Şuradan bir şuraya bir aman ha Eni kill verme ilk başta.
Önemli olan ortaya çıkan eser.
Geride kal, biraz minyon keselim. Minyonları da onların yanına azaltırım ben.
Seninle ilgili güzel planlarım var.
Başlar başlamaz.
İyi olmak yetmez. Kusursuz olmalıyım. İşte esin kaynağım.
Yapma yapma, çok çok bastım çok bastım.
Öldürmenin ne tatlı bir hüznü var.
Geri çekil. Geri çek, geri çekil.
Bana ilham veriyorsun.
İlk kan döküldü. Rakip katledildi.
İyi olmak yetmez.
Bir rakibi katlettin.
Kusursuz olmalıyım.
Biz de aldık Miss Fortune'u, iyi. Onu kurtardık elini.
Bu defa kendimi aştım.
Geri çek, geri çekil.
İlk kill'imizi aldık bu arada Miss Fortune arkadaşlar.
Seyircilerim beni bekliyor.
En iyi peşliyordu Miss Fortune. Yanlış yaptı, hata yaptı. Bu hatalar bize güzel şeylere neden olur bizim için. En iyi geri kaç, geri kaç, tek başınasın.
Rakip katledildi.
Önemli olan ortaya çıkan eser. Gülümseyin millet, yüzler gülsün.
Canımızı yenilememiz lazım.
Bana deli diyorlar. Sanatçı dediğin deli olur.
Geliyorum. Seriye bağladı.
İyi olmak yetmez. Kusursuz olmalıyım.
Nasıl
Geri çekil.
Önemli olan ortaya çıkan eser.
Geri çek, geri çek, geri çekil. Rakip katledildi. Geri çekil.
Şeyim yok. Manam yok, manam.
Seyircilerim beni bekliyor.
Geri çekil.
Hocam manam yok. Geri kaçmam lazım benim biraz. Hadi bakalım.
Bana ilham veriyorsun.
Bıraksaydım be biraz. Ne diyorsun? Ha, olur olur olur.
Vermiyor.
Ne tatlı bir hüznü var.
Teşekkür ederim.
Son nefesini verdi.
Hayır. Hepsini sabitlemene başlayacağım ya. Kendimizi yukarı alalım. Önümüzü alalım biraz. İşte Miss Fortune.
Üst kule saldırı altında.
Kafa kafaya gidiyoruz şu an onlarla.
Seyircilerim beni bekliyor.
Yani
Ejder ortaya çıktı.
takım olarak öndeyiz ama o iyi oldu. O eyvah, Master Yi geliyor. Bekle beni, bekle beni, ben de geleyim. Alırız ikisini de.
Rakip katledildi.
İyi aldım onu.
Durdurulamıyor. Takımından biri katledildi.
Öldürmenin ne tatlı bir hüznü var. Gülümse, herkes bizi izliyor.
Geri kaçtı yine.
Geliyorum.
Gel bakalım, bekle.
Önemli olan ortaya çıkan eser.
Rakip katledildi.
Bir. Bana ilham veriyor.
Rakip katledildi.
Tatlı bir hüznü var.
Çok iyi.
Şey kokuyorsun, yanık.
Orada değil.
Geri geri çekil. İlk kule yerle bir oldu.
Orada değil.
Önemli olan ortaya çıkan eser.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Yine güzel gidiyor bu arada. Biz karşı rakibe göre öndeyiz.
Vadinin alameti ortaya çıktı.
Dans edin kuklalarım.
Takımın ejderi katletti.
Seyircilerim beni bekliyor.
Geri çekil.
Öldürmenin ne tatlı bir hüznü var.
Takımından biri katledildi.
Ezip geçiyor. Başla.
Gülümseyin millet, yüzler gülsün.
Canımı az gördüler ya, hemen dalıyorlardı vallahi.
Kendini aştı.
Öldürmenin ne tatlı bir hüznü var.
Rakip katledildi. Destan yazdı.
Aynen kule alalım. Açın kuleyi hadi. Hadi. Hadi vurun.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Evet zaten.
Seyirciler beni bekliyor.
Ben bir base atayım mı? Atayım atayım. on dörde üç. Maç çabuk bitecek herhalde arkadaşlar.
Önemli olan ortaya çıkan eser.
Jax daha ortalarda gözükmemiş bu arada.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Midi de açmışız iyice.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Gel gel.
Yetmez. Kusursuz olmalıyım.
Bir rakibi katletti.
M F'yi indirdik orada.
Sanatım sayesinde hafızaları kazanacaksın.
M F burada. Ana. Adam nereden çıktı? Onu alır ya şey. Master'ı indirir yani.
Seriye bağladı.
İndirir zaten.
İyi olmak yetmez.
Acımadı.
Kusursuz olmalıyım.
Bakmadı gözünün yaşına, Master'ı aldı onu da. Evet. Akali ile ikisi birden geliyor.
Geliyorum. Geri çekil.
Önemli olan ortaya çıkan eser.
Gelin gelin yaklaşın.
Yetmez. Kusursuz olmalıyım.
Bir rakibi katletti. Takımından biri katledildi.
Buraya kadar.
Öldürmenin ne tatlı bir hüznü var.
Aman vermiyor.
Kule açmaya çalışacağım bir tane daha. Açabilirsem iyi olur.
İyi olmak
Baron Nashor ortaya çıktı.
olmalıyım.
Geliyorum. Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Ben kaçayım.
Ejder ortaya çıktı. Seriye bağladım.
Aldım onu onu.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Önemli olan ortaya çıkması.
Biraz çalmış gibi oldum aslında. Aslında biraz değil, bayağı bir çaldım yani.
Rakip katledildi.
Perde kalkmadan önceki o muhteşem an.
Şu an bana dalabilirler. Benim canım manım yok. Ben kaçayım. Hiç gerek yok orada risk atmaya. Kill vermeye.
Rakibin kulesi yerle
Tamam.
Seyircilerim
bir oldu.
İnhibitörü de kadar aç, açmışlar buraya.
beni bekliyor.
Helal olsun. Oo, Mundo da açmış ulan sağdan. Takım fena bastırıyor ha.
Rakip katledildi.
Gir lan hadi gir. Hadi gir.
Dans edin kuklalarım.
Rakip katledildi. Takımın ejderi katletti.
Bana deli diyorlar. Sanatçı dediğin deli olur.
Buradan gidelim.
Gülümseyin millet, yüzler gülsün.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Öldürmenin ne tatlı bir hüznü var.
Orası karıştı. Bayram yeri. İçerisi.
Son perdeye hazırlan.
Seriye bağladı. Aman vermiyor. Rakip katledildi.
Bundan yürüyor valla takım. Maç kaç dakika? on iki dakika. Hadi.
Rakip katledildi.
Bitti. Vallahi çok kısa bir maç oldu. İyi oldu ya. Güzel oldu.
Zafer.
A vermiştir herhalde en kötü ihtimalle diye düşünüyorum. Vermemiş. Canı sağ olsun. Beklentinin üstünde demiş bize.
Vermedik kimseye bak ya, bu sefer tip unuttuk. Her neyse. Önemli değil. Ee, isteyerek yapmadık sonuçta. Elimize sağlık, kendi kendimize elimize sağlık diyelim. Hasarımız iyi değil. on binlerde ama ve lakin oyunumuz kötü değildi. Ee, başka bir videoda sizlerle görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Sağlıcakla kalın. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanala da abone olmayı unutmazsanız sevinirim.